Bir devletin yapısı kadar önemli bir şey yoktur. Ne siyasetçiler ne de vatandaşlar bu önemi geçebilirler. İşte bu videoda devletin temel yapısına yakından bakacağız. Herkese merhabalar. Adım Emre Şentürk ve Essydo Politics'e hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce bu videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Bizim burada yapmak istediğimiz şey toplumumuza daha kapsamlı, daha derin ve daha gelişmiş bir siyaset anlayışı kazandırmak. Siz de bu videoları paylaşıp, beğenerek ve bizi takip ederek destek olabilirsiniz ve tabii ki burada toplumumuza da katkınız olacaktır. Şimdi geçen hafta neyi konuşmuştuk? Anayasaların önemini konuştuk ve ondan ziyade işte anayasalar nasıl işliyor, buradaki temel unsurlara baktık. Şimdi bir adım ileri gidersek neye bakmamız gerekiyor? Devletin temel yapısına bakmamız gerekiyor. Şimdi bu videoda yakından buna bakacağız ve burada bazı temel mantıklara ya bazı temel mantıkları ele alacağız. Bizim genel olarak Aristo'dan gelen bir anlayışımız var. Yani bir devlet ya bir tek kişi tarafından yönetilebilir, az seçkin kişiler tarafından yönetilebilir ve tüm toplumun yönettiği devletler var. Yani burada üçe ayrılıyor. Şimdi bu siyaset bilimde her zaman işte Aristo'nun büyük buluşu olarak görülüyor. Yani şimdi açık konuşmak gerekirse çok da kapsamlı bir veya kapsamlı bir yenilik değil aslında baktığınızda. Yani zamanında başka biri söylemiş olsaydı bunu <laughs> onun üzerinden yoğunlaşacaktık. Yani tabii ki yani burada Aristo'yu küçümsemek adına demiyorum. Yani onun farklı buluşları da olmuştu. Fakat şöyle bir şey, büyütüldüğü kadar da yani kapsamlı bir unsur değil aslında bu. Ama buna yine de yakından bakmamız gerekiyor. Çünkü buna kattığı farklı bir şey var. Şimdi tek kişinin yönettiği devletlere bakarsak bunlar ne olabilir? Kağanlıklar olabilir, imparatorluklar, krallıklar. Bunlara genellikle monarşi diyoruz. Yani genellikle değil. Bunların adı monarşi. Şimdi monarşilerde günümüzde çok böyle nasıl desem olumsuz bir bakış açımız var monarşilere. Fakat Aristo'nun söylediği ve burada onun aslında yani değerli buluşu ortaya çıkıyor. Diyor ki şimdi bir monarşi aslında iyi yönetilebiliyor. Yani oradaki kralsa artık veya kağan veya e, padişah iyi biri ise tabii ki oradaki devlet iyi işler. Fakat kötüye kullanırsa gücünü ne oluyor bu sefer? Diktatörlük ortaya çıkıyor veya tiranlık ortaya çıkıyor ve o zaman aslında kötü bir düzene girmiş oluyor. Sonra birkaç seçkin insan yönettiği devletler var. Bunun olumlu örnekleri çok az. Şu an yani aklıma gelen sadece Roma İmparatorluğu'ndaki konsül düzeni.
Orada mesela iki kişi devleti yönetiyordu ve her sene her sene bunlar değişiyordu. Yani burada bir kişi değil iki kişi yönetiyordu devleti. Yani burada aristokrasi dediğimiz düzen yirmi, otuz, kırk kişi tarafından da yönetilebilen bir düzendir. Fakat bunun örnekleri nadir. Yani bunun en azından olumlu örnekleri nadir. Şimdi bunlar da gücünü kötüye kullanırlarsa oradaki seçkin hükümdarlar veya e, siyasetçiler, buna ne diyoruz? Oligarşi diyoruz veya derin devlet diyoruz. Çünkü orada da bir seçkin topluluk oluşuyor ve bunlar devleti yönetiyor. Bunu da nerede görebiliriz? Oligarşi tabii ki Rusya'da veya derin devlette, A B D'de e, çok güçlü. Tabii ki yani dışa doğru orada bir meşrutiyet kurmak için veya göstermek için en azından yine demokratik yapılar içerisinde yapmaya çalışıyorlar ama aslında bu devletleri yöneten seçkin bir e, azınlık ve öyle olunca da ne oluyor bu sefer? Yani kötü bir düzen olmuş oluyor. Diğer taraftan da ve son olarak da toplumun çoğunluğu yönettiği devletler. Yani toplumun büyük bir kısmı devlet işlerine katılıyor ve burada etkili bir şekilde toplumun gidişatını veya işte ulusun gidişatını belirliyor. Şimdi işin ilginç tarafı Aristo aslında bunlara politi demişti. Yani buradan da zaten bizim politics, policy gibi İngilizce kavramları ortaya çıkıyor ve burada aslında toplumun bir araya gelip yani daha kapsamlı, daha fazla kişiyle yani halk oylama üzerinden veya farklı düzenler üzerinden ve işte temsilci seçerek bizim yaptığımız gibi toplumun ve ulusun gidişatını veya genel olarak karar verme süreçlerine katılarak bunları belirliyor. Fakat diğerlerindeki gibi bunlar da yani bu yönetim düzeninde de şöyle bir şey var. Ama şimdi politilerde şöyle bir şey. Diğer devlet yöntemlerine göre ve türlerine göre de burada da gücü kötüye kullanıp kötü bir düzen ortaya çıkabilir. Buna da Aristo demokrasi demiştir. Yani işin ilginç tarafı bizim bugün kullandığımız demokrasi kelimesi aslında kötü politi yönetimi. Tabii ki biz şimdi demokrasiyi daha olumlu e, kullanıyoruz. Yani bizim anlayışımız da demokrasi üzerinden daha olumlu. E, ve temel fikir de aynı. Sonuçta toplumlar bir araya geliyor veya işte bireyler e, oy kullanıp temsilcilerini e, seçiyorlar. Onlar da halkın adına karar verme süreçlerine girip siyaseti şekillendiriyorlar. Yani temel fikir zaten bu. Ama aslında yani kavrama baktığımızda olumlusu politi, olumsuzu demokrasi. Ama şöyle bir şey, bunlara baktığımızda ne ortaya çıkıyor? Aristo Yani çok net bir şekilde iyi ve kötüyü ayırıyor. Ve diyor ki iyi yönetiliyorsa bir devlet, işte bu düzenin adı bu oluyor veya kötü yönetiliyorsa, yönetiliyorsa adı bu oluyor. Yani monarşi, diktatörlük, aristokrasi, oligarşi, politi, demokrasi. Peki bir devletin ve onun yapısı iyi veya kötü olup olmadığını nasıl anlayabilir? Yani neye göre ayırır? Burada da aslında çok basit bir buluş var ama gerçekten inanılmaz e, nokta atış bir buluş. Çünkü Aristo şunu diyor. Eğer bir hükümdar, yani tek kişi olsun, seçkin kişiler olsun, toplum olsun, yaptığı işi ulusun çıkarına göre şekillendiriyorsa bu iyi bir hükümdardır. Yani oradaki devlet yapısı, oradaki devlet türü iyi işliyordur. Bu çok basit bir şey. Fakat ne zaman kötü oluyor? Bu hükümdar ve hükümdarlar veya toplum bireylerin çıkarına göre hareket ettiğinde kötü bir yapı ortaya çıkmış oluyor. Bu aslında çok basit bir şey ama önemli bir buluş. Çünkü burada bir toplumun gelişmesi için çalışan bir düzen mantığı var. Diğer taraftan da bireylerin ilerleyebilmesi için. Ama biz toplumlarda yaşadığımız için zaten herkes bir, birbirine bakarsa ne oluyor? Bir çatışma ortaya çıkmış oluyor. Buna da şimdi daha yakından bakacağız. Ama öncesinde Aristo'nun burada savından çıkan farklı buluşlar da çıkarabiliriz. Dediğim gibi birincisi doğru ve yanlış vardır. İkincisi doğruyla yanlışı ne üzerinden ölçüyor? Bir toplum ne kadar iyi gelişiyor, ne kadar sağlam gelişiyor? Aristo'nun ölçütleri budur. Yani bu da ikinci bir buluş onun çıkardığı devlet türlerinden. Bir de üçüncüsü şöyle bir şey. Monarşiler, aristokrasiler ve politiler, yani bizim anlayışımıza göre demokrasiler. Bunların arasında bir fark yok. Biz ne kadar da monarşilere ve aristokrasilere karşı olsak da günümüzde aslında bunlar iyi yönetiliyorsa hiçbir sorun yok ortada. Yani orada bu şeyi ayırt etmiyor ve bu da aslında önemli bir buluş. Çünkü bizim aklımızda hep şu var. Yani bir tane hükümdar var. Gücünü devamlı kötüye kullanıyor ve tarihe baktığımızda elbette yani monarşilerin tabii ki daha fazla işte bu gücü kötüye kullanma tehlikesi vardır. Fakat kavramsal açıdan baktığımızda şöyle bir şey. Bir tane iyi monarşi kötü bir demokrasiye karşı çok çok daha iyi işler. Ama elbette yani tarihte bunun örnekleri az olduğu için biz tabii ki daha fazla demokrasileri savunuyoruz. Peki şöyle bir şey. Doğru ve yanlış varsa, doğru ve yanlış varsa yani bir siyasi yapıda siyasetçiler ve toplumlar bireysel çıkarlarını neden ilerletmeye çalışıyorlar? Yani madem doğruyla yanlış var ve bu doğru ve yanlış sadece işte toplum için mi çalışıyoruz yoksa Bireysel çıkarlarımız için mi çalışıyoruz üzerinden ayrılıyorsa biz niye kötüyü seçiyoruz? Yani madem bu kadar açık, yani Aristo kaç bin sene önce bunları söylemiş. Devlet ve siyaset anlayışımızı şekillendiren buluşlar. Biz niye yapıyoruz? Bunu sormak lazım. Ve burada da tekrardan yapılara geliyor. Çünkü yapılar nedir? Veya insan nedir bu yapıların içerisinde? İnsan sadece yapıların müsaade ettiği şeyi yapar veya yapmaz ve ona göre hareket eder. Buradaki bahsettiğim yapı da şu: güç ve para. Tarihe baktığımızda neredeyse tüm devletler, tüm uluslar ve tüm siyasi düzenler güç ve para hedefleri üzerinden kurulmuştur. Bu ne demek? Tarihe bakıyoruz ve görüyoruz ki yani birçok devlet ne yapmaya çalışmış? Daha güçlü olayım veya daha çok zenginleşeyim. Gayet basit bir şey değil mi? Yani biz de şimdi böyle düşünüyoruz. Türkiye'mize baktığımızda ne düşünüyoruz? İşte ilk on iktisatların arasında yer almak istiyoruz. Yani dünyanın en güçlü ülkesinden biri olmak istiyoruz ki zaten öyleyiz bazı anlamlarda. Biz bunları yapmak istiyoruz, değil mi? Ama peki neden? Nedeni bir kenara koyup onun sonuçlarına bakmamız lazım. Ve bunlar göreceli hedefler olduğu için ne oluyor bu sefer? İnsanlar, toplumlar, topluluklar, devletler ve uluslar bir rekabete girmiş. Çok basit bir şekilde anlatacağım. Yani bu örneği zaten çok kullanıyorum, çok da kullanacağım. Güce baktığımızda diyelim yüz kiloluk bir ağırlık var yerde. Ben bu ağırlığı kaldırıyorum. Sizce ben şimdi güçlü müyüm, güçsüz müyüm? Bunu değerlendirebilmeniz için yanımdaki elli kilo kaldırması gerekiyor ki ben güçlü olayım. Veya yanımdaki iki yüz kilo kaldırıyorsa da ben güçsüz oluyorum. Ama benim kaldırdığım yüz kilo değişmiyor. Göreceli bir ölçüt. Yani güç tek başına, yani biz gücü tek başına değerlendiremeyiz. İlla başka biri olması gerekiyor ki bizim ne kadar güçlü veya güçsüz olup olmadığını e, anlayabilelim. Devletlerde de böyle. Bakıyoruz ki bir tane, yani herhangi bir ülkenin ordusu şu kadar şu kadar. Tamam mı? Bu tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü tüm diğer devletlerin orduları daha büyükse dünyadaki en güçsüz ülke bu olur. Ama diğer tüm devletlerin orduları daha zayıfsa, daha güçsüzse bu bahsettiğimiz devlet bunların arasındaki en güçlüsü olur. Ama hacim olarak, büyüklük olarak değişmiyor. Para da aynı şekilde. yüz liram varsa bu tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Yanındaki insanın elli lirası varsa ben zenginim. Ama onun iki yüz lirası varsa ben fakirim. Ve en azından o kadar zengin değilim. Gayet basit bir şey. Yani güç ve para her zaman ve her zaman başka insanların veya başka e, bize ölçüt olarak e, ihtiyacımız olan e, unsurlara ihtiyacımız var burada. Bu ne demektir? Doğal olarak bu tür devlet yapılarının veya bu tür devlet hedeflerinde doğal bir rekabet ortaya çıkıyor. Rekabet de ne demektir? Başkasından daha iyi olmak. İyi olmak değil, daha iyi olmak. Hatta iyi de olmak da değil, güçlü veya zengin olmak. Yani aslında ideal bir devlet yapısı, bir devlet hedefi veya bir devlet düzeni ne olması gerekiyor?
Doğruyu doğru olduğu için çabalayan bir devlettir. Değil mi? Aslında en iyisi bu. Çünkü doğru başka devletler olsun olmasın, başka insanlar olsun olmasın doğru her zaman doğrudur. Değil mi? Fakat bizim devlet yapılarımız öyle değil. Rekabetçi, göreceli. Şimdi bakıyoruz ki devletlerin işte hedeflerini veya uluslararası bağlamdaki kararlara bakıyoruz mesela. Her zaman diğerinden daha güçlü, yani diğer devletlerden daha güçlü veya daha zengin olma çabası var. İyi olsun olmasın hiç fark etmiyor. Ve bu büyük bir sıkıntı. Çok büyük bir sorun ve bu yüzden diyorum ki yapılar çok çok önemli. Bu daha fazla düzgüsel bir yapı. Çünkü burada hedeflerden bahsediyoruz. Ve bu Aristo'nun düşüncesiyle de örtüşüyor. Aristo ne demiş? Toplumun çıkarına çalışan devletler iyidir. Bireysel çıkarlarına çalışan devletler kötüdür. Bireysel çıkarlar da nedir? İnsanlar rekabette olduğu için ne oluyor bu sefer? Elbette diğerinden daha zengin veya daha güçlü olma, olabilmesi için kendi bireysel çıkarlarını geliştirmesi gerekiyor ki diğerinki gelişmesin. Ve böyle olunca da ne oluyor? Hasta bir devlet düzeni veya toplum düzeni ortaya çıkıyor ve elbette toplumsal gelişim hızını ve etkisini de azaltıyor. Yani tekrardan da şunu belirtmek isterim. Bu monarşiler için de geçerli, demokrasiler için de geçerli. Bir devletin hedefleri mutlak olmadığı sürece, yani göreceli olduğu sürece ne oluyor? İnsanlar elbette, <laughs> insanlar elbette rekabette olurlar ve rekabet, yani olumsuz rekabetten bahsediyoruz. Sadece diğerine odaklı olduğu için çok büyük sorunlar ortaya çıkarıyor. Şimdi nasıl bir örnek vereyim? Siyasetçilerden yola çıkalım. Yani toplumun çıkarını elbette tüm siyasetçiler konuşmalarında her zaman ne, de, ne derler? Ya işte ülkemiz için, ulusumuz için, işte ne bileyim vatandaşım vesaire vesaire. Elbette bunları ifade ederler yani. Sözde ifade ediyorlar bunları. Tamam, okey. Ama hareketleri de bunu yansıtıyor mu? Hayır. Yani aslında yani güncel bir örnek de alabiliriz. Yani son haftalarda devamlı ortaya çıkan rüşvet, yani skandal diyelim artık, skandalları tam olarak bunu gösteriyor. Burada ne bileyim belediye başkanları veya ne bileyim farklı kurumların başkanları vesaire vesaire para alıyorlar. Bu parayı niçin alıyor? Yani çok basit bir şekilde bunu düşünmek gerekir. Yani bunları sormak gerekir. Niye alıyor? Bireysel çıkar. Çünkü o parayı alacak, ne bileyim güzel bir araca binecek, güzel bir ev alacak veya dışarıda e, daha e, cömert e, ve işte ne bileyim gösterişli e, gezecek. Ve niçin yapıyor bunu? Bireysel çıkarı diğerlerinden daha zengin olmak, üstün olmak, kendini üstün hissetmek.
Bu üstün hissetme hissi veya duygusu nereden geliyor ve düşüncesi nereden geliyor? Çünkü bu insanların kişiliğinde büyük zayıflıklar. Eğer bir insan kendini bir topluma ait hissetmezse, kendi, kendisiyle barışkın bir şekilde ne yapabildiklerinden emin değilse, elbette bu tür yöntemlerle kendini diğerlerine göre üstün hissetmesi lazım ki genel olarak hayatına bir değer katabilsin. Gayet basit bir şey. Aranızda psikologlar varsa bunu elbette doğrulayabilirsiniz. Yani çok mutlu olurum bu konuda. Yani ben burada daha felsefi yaklaşıyorum bu konuya ve işte mantıksal yaklaşıyorum. Ama bunun temelinde bu yatıyor. Ve iyi bir devlet, iyi bir devlet düzeni ve doğru devlet yapılar bunları önlüyor. Çünkü neden? Evet, bu insanların kişiliğinde bir eksiklik olabilir. Ama bu eksikleri kapatması için, yani kapatmasını bekleyemeyiz aslında. Çünkü çocukluğundan gelen bir şey, işte doğru yetiştirilmemiş, bazı şeyleri görmemiş, bilmiyor, etmiyor. Ya gelmiş elli altmış yaşına, şimdi mi değişecek? Veya oraya onun yerine geçen insan çok farklı mı olacak sanki? Yani o güce, o paraya yaklaştığı anda. E, tabii ki elbette çok zor. Çünkü orada aynı zayıflıklardan bahsediyoruz. Yani insanların aslında bu konuda suçu yok. Yapılar bunlara müsaade ettiği için bu tür insanlar bunu yapar. Ben şimdi siyasetçilerden yola çıktım ama vatandaş da farklı değil. Vatandaş da bireysel çıkarını geliştirmeye çalışıyor. Ve burada birçok zaman tabii ki farklı bağlamlarda toplumda üste çıkmaya çalışıyor. Yani bunlar bilinen şeyler. Fakat insanlar dediğim gibi yapılar müsaade ettiği kadar bunları yaparlar. Tabii ki buradan ne ortaya çıkıyor? Aristo bize yapıları anlattı. Şimdi çok temel yapılardan bahsediyoruz. Bunun devletin farklı yapıları da vardı. Onları da önümüzdeki haftalarda bakabiliriz. Bakacağız da. Ama daha sonrasında bu yapılardan ve Aristo'nun buluşlarından ne çıkıyor? İyi ve kötü sorusu ortaya çıkıyor. İyi ve kötüyü de anladık ve buradan iyi ve kötüyü değerlendirmek için bakıyoruz ki bizim değerlendirme ölçütlerimiz nedir? Bunlar da güç ve para. Güç ve para olunca da göreceli bir siyasi düzen ortaya çıkıyor ve demek ki devletlerin ve toplumların temel sorunu göreceli hedefler. Şimdi sonuca gelelim. Videomuzun sonuna da geldik neredeyse. Sonuca gelelim. Buradan ne çıkıyor? Çok basit bir şey çıkıyor. Demek ki biz hedeflerimizi değiştirmemiz gerekiyor ki yapıları ona göre şekillendirelim. Şimdi diyeceksin, diyeceksiniz ki ya nasıl bir hedef olabilir? Nasıl bir yapı olabilir? Vallahi keşke bunları ele alan, bunları kapsamlı, derin bir, şey, bir şekilde anlatan bir kitap olsa da okusak. Mesela bugünkü gibi.
Bu kitabı okuyun. Bu videoda konuştuğum tüm sorunları cevaplıyorum bu kitapta. Ve bu tür sorunlarla ilgileniyorsanız bizi takip edin. Bu videoyu beğenin, paylaşın. Ama her şeyden önce bu kitabı alın. Linki de açıklamaya bırakıyoruz. Çünkü burada her şeyi adım adım cevaplıyorum ve yepyeni bir devlet yapısı, yepyeni bir devlet anlayışı. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve haftaya görüşmek üzere.